Bu akşam iki bin kadına umut oluyor.
Bu akşam demeyelim ya. Böyle daha slogan gibi. İşte iki bin kadın, iki bin yeni hayat mesela. Çalışma hayatına katılacak iki bin genç kadın destekliyoruz gibi.
Hemen revize ediyorum.
Güvenlik tedbirlerini gözden geçirdiniz mi?
İki kez.
Üçleyelim.
Peki.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Dikkatli beyler, dikkatli. Selim, şunların peşinden git de tablolara zarar gelmesin.
Sevgilim.
Sevgilim?
Ne işin var burada?
E babana çıkartılmaya konacak eserlerle ilgilenmemi istedi. Mekan yıkılıyor.
Bir de akşam gör şölen yeri olacak burası.
Sence doydular mı?
Aferin sana. Hı. Küçücük mideleri var şimdi onların.
Hep biz mi beslesek?
Baban istemez Güneş'im, biliyorsun.
O zaman babamdan gizli beslesek. Sen de beni böyle bırakıp gider miydin anne?
Asla, asla. Sensiz hiçbir yere gitmem.
Seni çok seviyorum anne.
Ben seni seviyorum.
Ne yapıyorsunuz burada?
Çöp kutusunun yanında bulmuştuk baba. Ama anneleri doğurup gitmiş. Anneleri gelene kadar burada kalabilirler mi?
İstiyorsan kalsın.
İstiyorum.
Güneşciğim, anneyle bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Aşkım, sen git, ben hemen geliyorum.
Evde hayvan istemediğimi bilmiyor musun Cemre?
Güneşle görünce...
Kurtul şunlardan.
Davete giderken Mete.
Tekrar ettirme. Kurtul.
Tamam, tamam.
İlacın.
Bana ne yaptırdığını gördün mü? Bunları bana yaptıran sensin. İlaçlarını içmeyen sensin.
Çünkü hasta olan ben değilim.
Rüya geldi. Avukatlık ruhsatını alıp gidecek. Buradan burnunu çıkarmayacaksın. Kuzenim burada diye bir saçmalık yaparsan yemin ederim ilk uçakla güneşi yurt dışına çıkarırım. Yüzüne hasret ölürsün. Anladın mı?
Tamam. Anladım. Anladım. Tamam.
Nilgün abla, gamboştakiler Çiçeğin. Sen mutfağa bırak, ben geliyorum hemen. Tamam kızım.
Gel. Sonunda.
Oh ya! Gülünce böyle bir enerji geldi yüzüme.
Ya davete bile gelebilirim belki.
Ha, o kadar uzun boylu değil de. Görüşürüz babacığım.
Aa, Rüya.
Heh.
Şirketten pazartesi için yüklü bir nakit çıkışı istemişsin. Onayım için aradılar.
Ben Çiçeğe düğün hediyesi bir ev beğendim.
Kızım bir çalışan için fazla değil mi bu?
Babacığım yanımıza geldiğinde on iki yaşındaydı Çiçek. Yani bunu bir çeşit emeklilik ikramiyesi olarak düşünsen.
Rüya.
Babacığım kırma beni. Lütfen. Hadi kırma.
Tamam.
Tamam. Oh. Teşekkür ederim.
Tamam.
Ama benim çok işim var, gitmem lazım. Bir şey ister misin?
Hayır sağ ol.
Allah Allah. Emin misin Nilgün abla çiçek için mi dedi?
Evet kızım, götür geliyorum dedi.
Evet, şimdi onu üstümüze giyiyoruz.
Hayır Rüya, işim var.
Ben hallederim kızım.
Ya bırak Nilgün abla o yan çizmeyi bahane arıyor.
Ya sanki Ali çok huzursuz oluyor ben böyle davetlere katılınca.
Ne yani Ali ile evlenince benimle takılmayacak mısın? Hani nasılsa er geç anlayacaksın. Hem ne demiş büyük şair?
Ay tonlamana bakılırsa hiç iyi bir şey dememiş.
Neden her aşk bir kadının cenazesini kaldırır mutlaka?
Çünkü aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk.
Hmm.
Hiç aşık olmadığın için böyle konuşuyorsun. Kalbinin yerini bir bilsen.
Allah benimkisi burada.
Nişanlınla bir ilgisi olabilir mi bunun?
Ay çok biliyorsun. <laughs> Tamam Çiço hadi. Az laf çok hazırlık. İtiraz istemiyorum.
Ya ben sensiz ne yapacağım?
Bir yere mi gidiyorum?
Yani ben evlendiğimde artık burada oturmayacağım ya.
Ben de orası. Ben seni hiçbir yere göndermeyeceğim.
Nasıl?
Sürpriz. Bu arada bir saate falan kuaför gelecek. En geç altıda çıkıyoruz.
Hani yardım gecesine gitmeyecektin?
Ya Rüya geleceksin diye tutturdu.
Ha.
Ne var arkanda?
Hele şükür be çiçeğim. Hele şükür fark edebildin ha.
Ne?
Hele şükür. Sonunda fark edebildin.
Ya ben? Nasıl? Ali?
Ali insana kurban be. Ali insana kurban. Hı.
Bu gerçek olamaz. Ali bizim evimiz mi oldu şimdi?
Bahçesi bile var portakal ağaçlarıyla dolu.
Hem de.
Ya. E, yedisinde nikahımızı yapıyoruz. Gecesinde başımızı yastığa evimizde koyacağız. Tabii uyku tutarsa.
Yapıyorsun. Yapma. Biri yakalayacak, rezil olacağız. Ali ya.
Cemre Hanım, açık konuşacağım. Avukatınız olamayacağım.
Neden?
Kimse neden davanızı üstlenmiyor anladım.
Evet. Çelebi'den korkuyorlar.
Çünkü gerçekleri öğreniyorlar. Halen devam eden ciddi psikolojik bir tedavi görüyormuşsunuz.
Çelebi size de ulaşmış. Yani bunlar elinize geçtiğine göre.
Bu belgeler, bu raporlar sahte mi?
Hayır, yani evet. Tanılar doğru değil. Ben yıllardır kocam yüzünden çok ağır ilaçlar alıyorum. Yani herkesi, herkes ruh sağlığımın bozuk olduğuna, kendime zarar verdiğime inandırdı.
Bakın Cemre Hanım, beyanınızı esas almak istiyorum ama sizin dışınızda tüm dünya yalan mı söylüyor? Tedavinizi yarım bıraktığınızda hep bir olay yaşanmış. Cemre Hanım, ilaçlarınızı kullanmaya devam ediyor mu? Devam ediyor.
Ben hasta değilim. Tamam. Tamam, akıl sağlığım yerinde.
Bakın, boşanma davası açmak hakkınız.
Evet.
Ama Çelebi Kayabeyli yerine kızınızın velayetini size verecek hakim yok. Sizin koşullarınızda bu imkansız.
İmkansız ne ya? İmkansız.
Bağırmayın lütfen.
Çünkü beni duymuyorsunuz. Sağırsınız. İş, adalet arayan kadına gelince körleşiyorsunuz. İmkansız olan ne biliyor musun? Yıllardır yaşadıklarımı yaşayıp hala hayatta kalmam. Tek bir Allah kulu bana inanmadığı halde hala bir çıkış yolu aramam. Avukatından, polisine, doktorundan, akrabasına kimse bana inanmıyor. Yani kimse, kimse gerçeği bilmek istemiyor. Teraziniz hep güçlüden yana. Adaletiniz erkek adaleti.
Lütfen sakin olur musun Ceren Hanım?
Bak ne?
Ce-
Ha? Ne bunlar ne? Bunlar ne? Ne bunlar? Kaçırma gözlerini bak. Bak. Sen bakmayınca kaybolmuyor bunlar. Bak. Nerede olduğumu görmüyor musun?
Darp raporu almanızı öneririm. Sebebi gerçekten eşinizse.
Gerçekten. Gerçekten Allah belanızı versin. Siz gerçeği inkar ettikçe biz ölüyoruz. Ama ben hepinize inat yaşayacağım. Ölmeyeceğim. Ahtım olsun. Beni öldüremeyeceksiniz.
Hadi sevgilim, evimize gidelim. Niye hala pes etmiyorsun? İlaçlarını saati saatine kullanacaksın. Bir aksilik daha istemiyorum. Bu sana son uyarım. Bir saçmalığını daha görürsem seni kliniğe kapatırım. Hayatın boyunca kızını göremezsin. Akşamki davet için takılarını ve kıyafetini hazırlattım. Beni temsil ettiğini unutma. Vücudundaki izleri de makyajla kapattı.
Şuraya kırmızı elbiseli bir Cemre çizelim mi?
Saçların açık olsun.
Açık olsun. Tamam.
Bir de şapka taksın.
Şapka.
Mor.
Mor. Hay hay.
Güneş, benimle böyle bir yere gelmek ister miydin?
Ya babam?
Sadece ikimiz.
Gidelim annem. Ama bir daha hiç dönmeyelim.
Bu akşam yemekten sonra saat tam sekiz buçukta beni burada bekler misin?
Ya sen?
Baban Ankara'ya gidecek. Ben de yardım gecesine herkes beni orada zannederken ben gelip seni buradan alacağım. Kapıdaki abilere görünmeden kaçacağız. Tamam mı? Tamam. Tamam. Hadi o zaman gidip hazırlanalım. Hadi.
Evet hayatım, güvenlik olacak kapıda. Abartıyorsun. Tamam. Tamam, otantik bir yerde niye rahatsız edilelim? Alt tarafı bir yardım organizasyonu.
Ben bunu tutturdum ama olmamış mı?
Çok güzelsin be çiçeğim. Fazla güzelsin.
İyi bir şey mi dedin, kötü bir şey mi anlamadım.
Hadi, hadi bin, hadi.
Bir saate oradayım. Tamam, konuşuruz, hadi bay bay. Ay bilmedikleri bir yere geliyorlar ya, sabahtan beri bir telaş. Ya kaç kişi aradı inanamazsın.
Senin de hoşuna gidiyor tabii.
E, akvaryumdan çıkıyoruz işte, ne güzel. Baksana.
Aslan parçası iki dirhem bir çekirdek nereye böyle? Kız istemeye mi yoksa?
Sensiz kız istemeye gider miyim bir tanem?
Nereye öyleyse?
Bizim Pireli Sarnıca piyango vurmuş, davet yapacaklarmış.
Abi ver abi.
Heh.
Bir liram var mı abi?
Yavuz'un yerine garsonluk yapacağım. Ne yapacaksın lan bir lirayı?
Ünlüler mi geliyor?
He.
Dondurma alacağım.
Bir liraya dondurma mı kaldı lan?
Evet, buzlusundan var abi.
Lan ne buzlusundan yiyorsun oğlum? Al bunu güzelinden ye. Al hadi kaybol.
Aslansın.
Ünlüler gelirse benim için selfie çekmeyi unutma.
İsmini söyletip video attıracağım bir de.
Tamam.
Yavaş lan.
Ali sakin, acelemiz yok. Ne yapıyorsun?
Ya bir anda önüme çıktı ya.
İyi misiniz lan?
İyiyiz abi.
İyi misin lan?
İyiyiz.
Hadi lan hadi. Camı aç.
Ay, aç. Tamam, Sakin ol.
Tamam, tamam.
Ali devam edelim.
Aç camı, adam yemiyoruz, aç.
Ne vardı?
Mahalle arası görmüyor musun, çocuklar var. Düzgün sürsene.
Çocuk çıktı önüme.
Çocuk mu kardeşim çıkar, sen dikkat edeceksin.
Beyefendi, beyefendi çok haklısınız, kusura bakmayın.
Öyle her yer babanızın malı gibi at koşturamazsınız değil mi?
Ali, hayat dersi bittiyse devam edelim.
Kafta bu tarafta değil birader. Hadi doğal ortamınıza. Hadi.
Top bizim kalede kaldı.
Merhaba.
Kızım seni öyle böyle sevmiyorum.
Beni hep öyleli böyleli sevecek misin?
Bilmem, hep böyle dünya güzeli kalacak mısın?
Ya alçak.
On saniyeliğine ayrı kalmayı deneseniz.
Biz ona aşk diyoruz canım.
Çengelliğin olmasın.
Ya bir kere ondan ben rahatsız oldum, Ali değil.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Aha, evet, evet biliyorum.
Ya Allah'ım ne olur şu kızı aşık et, o günleri bana göster ya Rabbi.
Ölümsüz olacağım diyorsun yani.
Sen konuş konuş, ben göreceğim senin bu laflarını sevdiğini.
İskender'i görüyor musun?
Orada.
Müsaadenizle.
Kadınların en çok kümelendiği yerde tabii ki. Alo.
Uçaktayım. Kapatmadan sesini duymak istedim.
Duydun.
Yolda mısın?
Gardiyanların haber vermedin.
Yarın görüşürüz. Sarnıç'ta kaç kişi var?
Üç adamımız var. Gizlice Cemre Hanım'ı izliyor olacak. Cemre Hanım kasadaki paralarla pasaportları da almış. Yatış işlemleri de tamam.
Hangi klinik?
Geçen sene sizin yenilettiğiniz. Şehrin dışında, sessiz sakin bir yer. Planladığımız gibi Cemre Hanım'ı kızınızı kaçırırken havalimanında polislere yakalatacağız. Tedavi için hastaneye sevk ettireceğiz.
Güzel.
Kızlar. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu ne kalabalık ya.
Büyük yardım toplayacağız bu gece. Bu yakışıklı kim?
Bugün kavalyem oğlum.
Ne zamandır görüşemiyoruz. Hoş geldin Atlas.
Tatlım, çok güzel tatlılar varmış. İlk biz deneyelim mi?
Çok yemek yok ama anneciğim, tamam mı?
Hadi görüşürüz. Ne oldu? Niye Atlas'ı getirdin?
Bülent aradı.
E New York'ta değil miydi o?
Öyleydi. İki hafta sonra gelecekmiş. Atlas anlayınca ağlamaya başladı. Susturamadım çocuğu, pardon.
Kesin parası bitmiştir, bırak ya.
Aman tek derdi o zaten ya.
Tamam takma, kurtuluyorsun.
İnşallah.
Cemre Hanım geldi. Cemre Hanım hoş geldiniz. Cemre Hanım hoş geldiniz. İyi akşamlar Cemre Hanım. Cemre Hanım, merhabalar.
Cemre Hanım bu tarafa lütfen.
Cemre Hanım, geceden beklentileriniz nelerdir?
Kolay gelsin.
Teşekkürler. İyi eğlenceler efendim.
Ne kadar güzel bir yer. Bakalım tatlılar nerede acaba? Hah. Gel. İşte bulduk. Muhteşem görünüyor. Makaron seviyor musun? Hangisinden başlayalım? Makarondan başlayalım, seviyorsun madem. Gel bakalım.
Merhaba Cemre Hanım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Cemre Hanım. Tebrik ederim Rüya. Çok aradım mı burayı bulmak için?
Hoş geldin Cemre.
Sevmedin mi?
Yani biraz klostrofobik değil mi?
Yo. Çelebi nerede?
Ankara'ya gitti. Gelir gelmez daraldım gerçekten. Başka çıkışı var mı buranın?
Yok.
İyi. Süper gerçekten. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neydi şimdi bu? Manik döneminde mi?
Ay sorma, ilaçlarını bırakmış.
Yine mi?
Buyurmaz mısınız?
Dikkatli ol, burası ara sokaklara benzemez.
Siz aniden döndünüz ama.
Davettesin. Yani insanlar hareket edersen dikkat edeceksin. Burası bizim doğal ortamımız.
Söylediğim şeylerin aklınızda kalması ne güzel değil mi?
Siz tanışıyor musunuz?
Görünmez kaza. Bir dakika, senin yaka kartın nerede?
İsmimi soruyorsanız hemen söyleyebilirim.
Şansını zorlama.
İzninizle. İyi eğlenceler.
Sana kur mu yaptı?
Ay saçmalama.
Bir takıldın ama.
Yok, arıza bir tipe benziyor yani, sorun çıkarmasa bari.
Kim?
Önemli biri değil. Teşekkürler. Sağ ol.
Pardon. Affedersiniz. Peçete ihtiyacınız?
Yok, hayır.
İyisiniz, iyisiniz.
Evet.
Pardon ya, şöyle. Özür dilerim.
Özür dileriz efendim. Kusura bakmayın.
Yok, önemli değil. Önemli değil.
Sen de çabuk temizle şurayı. Dikkatsiz, beceriksiz herif. Hadi toparla çabuk çabuk hadi.
Çek git lan.
Beyefendi, kendinize saygınız yok. Bari biraz hanımefendilere saygınız olsun ya. Biraz beyefendi olun, medeni olun lütfen ya.
Haklısınız beyefendi.
Ya burada hanımefendiler var. Medeni olun biraz, medeni.
Medeniyeti senden mi öğreneceğim?
İstesen de öğrenemezsin. Selim, beyefendiliğini koruyamayan kimseyi görmek istemiyorum.
Anlaşıldı İskender Bey.
Al.
Selim. Buyurun İskender Bey.
Ben sana çalışanları tek tek seç. Kafası kesilse gıkını çıkarmayacak tipler çalışacak demedim mi?
Hemen kovuyorum.
Ha bir de öyle aramızdan geçip gidecek ha?
Gözünüze görünmeyecek, söz veriyorum.
Bana bak Selim. Ne alt katta ne üst katta en ufak bir sorun istemiyorum. Eğer bu geceyi yüzüne gözüne bulaştırırsan...